İspanya La Liga'nın onuncu haftası dev bir maça sahne olacak. Real Madrid, sahasında Barcelona'yı ağırlayacak. Zorlu müsabakada tüm gözler, Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'u bir ila sıfır mağlup ettikleri maçın oyuncusu seçilen Arda Güler'in üstünde. Teknik direktör Xabi Alonso'nun Arda Güler'i ilk on birde sahaya sürüp sürmeyeceği konusu merak edilirken İspanyol çalıştırıcı milli yıldızımız için kararını verdi. Real Madrid Barcelona maçına dair tüm detaylar haberimizde. Real Madrid Barcelona maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Estadio Santiago Bernabéu Stadyumunda oynanacak olan maç, yirmi altı Ekim Pazar günü on sekiz nokta bir beşte oynanacak. Kritik mücadele S Sport ve S Sport Plus ekranlarından naklen yayınlanacak. Bu maçın canlı skoru ve tüm detaylar Fanatik nokta com nokta tr'de olacak. Barcelona, biz hazırız. Real Madrid'in paylaşımı, Real Madrid'in muhtemel on bir i. Real Madrid'in muhtemel on bir şu şekilde: Courtois, Valverde, Militao, Huijsen, Carreras, Tchouaméni, Camavinga, Arda Güler, Bellingham, Vinicius Junior Kylian Mbappe. Arda Güler kararı belli oldu. Teknik direktör olarak Xabi Alonso ilk kez Real Madrid'in başında ilk El Clasico'da saha kenarında olacak. Başarılı teknik direktör, bu zorlu müsabaka öncesinde teknik ve taktik olarak planlarını oluşturdu ve Arda Güler hakkındaki kararını verdi. En güvendiği isimlerden birisi, İspanyol basınının paylaştığı muhtemel on bire göre Arda Güler, Barcelona karşısında ilk on birde sahaya çıkacak. Milli futbolcunun bu karşılaşmada da Xabi Alonso'nun en güvendiği isimlerden biri olacağı vurgulanıyor.